Merhabalar sayın seyirciler. Yanımızda Levent Bey var. Levent Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Levent Bey, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Levent Pütün, Adana Seyhan doğumlu, Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunu. iki bin on yılında mesleki hayata atıldıktan sonra çeşitli işler yapıp iki bin on bir yılında sigortacılık sektörüne adım attığım, yaklaşık şu anda da on birinci yılımı tamamlamış olduğum bir sektörde hayat sigortası hizmeti veriyorum. Kurucusu olduğum Yaz Sigorta Limited şirketinin şu anda yaklaşık kırk beşe yakın bir çalışanı var. Bulunmuş olduğumuz mensuplarda Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet mensuplarına hayat sigortası danışmanlığı yapıyoruz.
Peki Yaz Sigorta ne işler yapar?
Yaz Sigorta aslında bir sigorta şirketinden ziyade hayat sigortası ve bireysel emeklilik danışmanlık şirketidir. Bulunmuş olmuş, bulunmuş olduğumuz portföyde e, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve emniyet mensuplarımıza, aynı zamanda kamu sektöründe çalışan mensuplarımıza hayat sigortasının faydasını, onlara getiri sağlamasını, dövize endeksli yatırımlar yapmasını, dolar yatırımlarıyla hayat sigortasını bütünleştirdiğimiz bir sistem yaratıyoruz. Bu sistemde de yaklaşık on bir yıldır bu mensuplarımıza hizmet veriyoruz.
Peki Levent Bey, izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Öncelikle bizim e, sosyal medya platformlarımızdan, e, iletişim bilgilerimizden ve web sitemizden bize ulaşabilirler. Şu anda mevcuttaki kadromuz kırk beş kişi, yaklaşık bin metrekarelik bir ofisimiz, sosyal alanlı bir ofisimiz mevcut. Biz biraz e, sektörü değişiklik yapıp Adana'da farklı bir bakış açısı yarattık. Genç arkadaşları istihdam yaratmak için bankacılık, sigortacılık, finans, ekonometri, işletme mezunu, muhasebe mezunu olan arkadaşlarımızı hem sahada hem ofiste istihdam yaratabileceğimiz alanlar var. Hiç çekinmeden başvurularını da gerçekleştirebilirler. Şu anda mevcuttaki kadromuz kırk beş kişi, yaklaşık bin metrekarelik bir ofisimiz, sosyal alanlı bir ofisimiz mevcut. Biz biraz e, sektörü değişiklik yapıp Adana'da farklı bir bakış açısı yarattık. Genç arkadaşları istihdam yaratmak için bankacılık, sigortacılık, finans, ekonometri, işletme mezunu, muhasebe mezunu olan arkadaşlarımızı hem sahada hem ofiste istihdam yaratabileceğimiz alanlar var. Hiç çekinmeden başvurularını da gerçekleştirebilirler.
Peki Levent Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz buradan?
Sigorta çok önemli bir kanal. Özellikle hayat sigortası ve bireysel emeklilik aslında çok önemli bir kanal. Vatandaşlarımızın yatırıma yönlenmesi, tasarruf yapmasını desteklemesini istiyoruz. Bu doğrultuda devletimizin de zaten çok büyük katkıları var. İnşallah e, tüm Türkiye olarak yatırımlarımızı destekler, daha uzun vadeli yatırımlara, bireysel emekli ve hayat sigortasına ulaşabiliriz.